Cuma Pazarı e, Hamdi abi zamanında açıldı biliyorsunuz. O zaman vatandaş çok tepki gösterdi. Ama yıllar içerisinde gelişen, değişen şartlarla beraber özellikle e, bir dönem Yunanistan'ın da ama ağırlıklı olarak e, Bulgar komşularımızın alışveriş için Edirne'yi tercih etmesi ve bunun Cuma Pazarı'yla e, ne diyelim endeksli hale gelmesi, Cuma Pazarı'nın bu anlamda adeta bir lokomotif görevi e, yapması e, Cuma Pazarı'nı böyle bir nirvana'ya taşıdı, zirveye taşıdı.
Birlikte.
E, ulusal basında birçok kez haberler çıktı. E, bu haberlerin bir kısmı Edirne için iyi ama bir kısmı da iyi değil. Çünkü zannedildi ki işte akın akın Bulgarlar Edirne'ye geliyor. Evet, geldiler. Edirne'de her şey tabii Edirne'de e, fiyatların yukarı çıkmasına neden oldu, kiraların yükselmesine neden oldu, hayat pahalılığını arttırdı. Bunların hepsi doğru ama bugün tabii e, ben sevgili Filiz Başkan'ın açıklamasını gördüm. Yani orada bir mevzuat anlamında, yönetimsel anlamda bir sıkıntı var diyor. Onun detaylarını bilmiyorum. Ama bizim dönemimizde bir sıkıntı yoktu. Ecrimisiyle kiralarını alıyorduk arkadaşlardan. E, demek ki bir şeyler oldu. Onunla ilgili kendileri karar verecektir ama e, Cuma Pazarı sadece Cuma Pazarı e, esnafından ibaret görmemek lazım. Yani bir tecrübe olarak söylüyorum. Çünkü Cuma günleri o Cuma Pazarı nedeniyle o çarşı da bir hareketleniyor. Çarşı esnafı da e, buradan, bakın Ali Paşa'da yüz yetmiş tane dükkan var. Çarşıda bir sürü dükkan var. Bunun çeperlerini düşünün, Bostan Pazarı'nı düşünün, Talat Paşa'yı düşünün, Zindan Altı'nı düşünün, aşağı yukarı kale içini düşünün.
beş yüz esnaf.
beş yüz tane esnaf. E, Cuma Pazarı'na alışverişe gelenler iki saat, üç saat orada geçirse bile oradan e, nereye çıkıyorlar? Çarşıya çıkıyorlar. İşte Arasta'ya gidiyorlar, Erasta'ya gidiyorlar, e, Bedesten'e gidiyorlar, Selimiye'nin oralara gidiyorlar falan. Diğer marketlere gidiyorlar, diğer toptancılara gidiyorlar. Bu anlamda bunu e, ben başkanın e, bütünlüklü olarak düşüneceğine ve değerlendireceğine inanıyorum. E, bizim dönemimizde yapılmış imar planlarında Özgür Çocuklar Parkı'na yakın bir noktada ayırdığımız bir pazar yeri var. Ama orası Cuma Pazarı için küçük bir alan. Çünkü Cuma Pazarı'nın bulunduğu nokta on altı bin metrekarelik bir alan. Tek başına on altı bin metrekarelik bir alan ve tamamı dolu. Tamamı dolu. Şimdi e, baktığımızda bu kadar büyük bir e, şeyi nereye taşıyabilirsiniz? Bu bölünebilir mi? Parçalara ayrılabilir mi? Parçalara ayrılırsa daha kötü, iyi mi olur, kötü mü olur? Ama e,